Arkadaşlar bugün başka bir yerde kalacağız. Varto'dayız ama başka bir yerdeyiz. Yani böyle bir yerdeyiz.
Çok döndürme kamera görünüyor.
Ee, çok, çok döndürüyorum. O yüzden öyle oluyor.
Arkadaşlar eğer abone olan ilk kişiye çikolata, Dubai çikolatası getir vereceğiz.
Ne Dubai çikolatası ya.
<laughs> Bana.
Ben olsam tablet hediye ederdim.
He he.
Kendi tabletimi hediye. Abone olan e, e, yüz bin aboneye ulaşırsak sonra ilk kişi abone olursa o, e, e, hayır yüz bin abone olursa e, tabletimi vereceğim. A- ama e, sonra ilk kişiye ilk kişi abone olan kişiye vereceğim tabletimi. Bunu sormak için açtım.
Arka, Arkadaşlar Yusuf bizim minnoş bir küçük kuzenimiz var. Adı Nisa. Yusuf utanıyor da büyükler vardı. Göstermiyor. Çok tatlı bir bebişimiz var.
Evet, göstereyim mi?
Hadi.
Ama e, gelin.
Arkadaşlar Yusuf'un da benim kedim.